İlk oturumumuzu Sayın Hocamız İbrahim Kılıç ve Murat Ergün'ün bildirileriyle açıyoruz. Ee, Sayın İbrahim Kılıç hocamız e, sunacaklar. Bildirimizin başlığı Orta Ölçekli Anadolu Kentlerinde Tramvay ve Troleybüs Tercihinin İncelenmesi, Malatya Trambüs Örneği. Buyurun hocam.
Merhaba. Ben İbrahim Kılıç, Yıldız Şehir Planlama Lisans, İstanbul Teknik Üniversitesi Ulaştırma Mühendisliği Yüksek Lisans mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Ulaştırma Mühendisliği'nde doktora eğitimime devam etmekteyim. Ee, yüksek lisans tezim üzerinden hazırladığımız e, Murat Hoca ile beraber Orta Ölçekli Anadolu kentlerinde tramvay ve troleybüs örneğinin incelenmesi, Malatya Trambüs Örneği adlı bildirimizi sunmak için yer alıyorum. Ee, tabii biz bu bildiriyi ilk e, teklif ettiğimizde daha ülkemizdeki altı Şubat'taki deprem felaketi yaşanmamıştı. E, o yüzden tezin hazırlandığı dönemki veriler kullanılmak üzere e, yapılmış bir çalışma olarak olduğunu, iki bin on sekiz verileri üzerinden devam ettirdiğimiz bir çalışma olduğunu belirterek başlamak istiyorum. E, bildiri dört aşamadan oluşuyor. Birinci aşaması yöntem aşaması, hangi konulara değindiğimizi belirtiyoruz. İkinci aşamada e, Malatya'daki troleybüs hattının kendi özel ismi Trambüs hattı, Malatya troleybüs örneğinin incelenmesi kısmı var. iki bin elli yılını hedef alan atama sonuçlarına göre sistemin e, özelliklerinin incelenmesi ve en son da çıkarımlardan oluşan sonuç bölümü yer alıyor. Yöntemde ilk olarak talep tahminini nasıl elde ettiğimizi belirtmek istiyorum. E, yolculuk taleplerinin elde edilme kısmında e, dört aşamalı klasik talep tahmin modeli kullanıldı. Malatya ili e, nüfusun kente yoğunlaştığı, kırsalında nüfusun düşük yoğunlukta olduğu bir il olduğu için model ikiye bölünüp kurgulandı. E, kentsel nitelikli yerleşmelerde dört aşamalı modelin genel e, ana yöntemleri olan e, doğrusal regresyon, çekim modeli, çoklu e, sayısal model gibi modeller kullanırken kırsallarda ise e, yine e, doğrusal regresyonun yanı sıra e, büyütme katsayısı konuları kullanıldı. Büyütme katsayısı yöntemleri kur-, kullanıldı. Topluma, toplu taşıma türlerini ağırlıklı olarak iki e, sistem üzerinden ele aldık. Birbirleriyle rekabet eden tramvay ve troleybüs sistemleri üzerinden ele aldık. İlk olarak tramvay sistemini değerlendirdik.
E, T D K tanımına göre şehirlerde yol üzerine döşenmiş özel raylarda hareket eden yolcu taşıtı olarak tanımlanır tramvay. Ee, İstanbul, Ankara ve İzmir'de raylı sistemlerin yoğun olduğu, yapım, e, işletilen ve yapılan e, hatların çok yoğun olduğu görülmekle beraber aynı zamanda Bursa, Eskişehir, Kocaeli, Konya, Samsun, Gaziantep, Kayseri, Adana ve Antalya illerinde de tramvay, hafif raylı sistem ve metro sistemlerine ilişkin işletme yapılmaktadır. Bu illerin yanı sıra e, raylı sistem projelerinin farklı aşamaları olan etüt, projelendirme ve imalat aşamalarının devam ettiği iller tezin yapıldığı dönemde Mersin, Uşak, Afyon, Sakarya, Trabzon, e, Rize, Denizli, Isparta, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Diyarbakır, Erzurum, Erzincan ve Malatya olarak sıralanmaktadır. İstanbul, Ankara, İzmir harici e, şehirlerin e, yolculuk verileri incelendiğinde günlük yolculuklardan en yoğun kesit verisine kadar bir e, hesaplamada bulunduk. Türkiye'deki hat bazlı e, en yoğun kesit verisi üç bin sekiz yüz elli seviyesine ulaşmaktadır. Bu da ileride bahsedeceğimiz A E G M standartlarının aslında çok altında olduğu gerçeğini göstermektedir. E, bir tek Eskişehir ve Bursa örneklerinde yedi bin seviyesine yakın, A E G M'nin açılış yılı kriterlerine yakın, e, onuncu Kalkınma Planı'nın açılış seviyesine yakın yolcu sayılarına ulaşılabilmektedir. Troleybüs, e, konu, troleybüs sistemine geldiğimizde ise T D K'ya göre troleybüs kent içi yollarda e, bir havai hattan elektrik akımı alarak çalışan otobüs, telli otobüs, boynuzlu olarak tanımlanmıştır. Troleybüs, e, tramvay ve otobüsle de ikisiyle de karşılaştırılabilen bir sistem olduğu için, hibrit de bir sistem olduğu için e, iki sistemle de genel geçer e, özelliklerini karşılaştırmak istedik. Troleybüsle tramvayın e, özelliklerini karşılaştırırken troleybüsün avantajları altyapı maliyetinin ucuz olması, yokuş tırmanma kabiliyeti elektrik motoru nedeniyle, e, arıza durumunda trafiğin daha kolay açılabilmesi karma kesitlerde, daha sessiz çalışması ve daha kolay test edilebilmesi olarak sıralabilmektedir. E, dezavantajlarına gelince direksiyon kontrolü bir sürücü tarafından kullanılma gerekliliği vardır. Ee, yüksek sürtünme direnci vardır. Ee, en kesit kullanımını verimsiz hale getirebilmektedir. İstasyon ve duraklarda yolcu biniş inişlerinde özellikle dezavantajlı gruplar, engelliler ve yaşlılar için e, daha e, kusursuz bir binişi sağlayamamaktadır. Troleybüsün otobüs sistemleriyle karşılaştırmasına baktığımızda ise bu sefer e, elektrik motorundan kaynaklı bir e, yokuş tırmanma kabiliyeti var. Çevre dostu olması, düşük gürültü kirliliği, kapalı kesitlerde emisyon değerinin olmamasından dolayı daha verimli kullanılabilmesi, motor ömrü ve bakımının daha uzun olması olarak sıralanabilmektedir. Dezavantajları güzergah değişikliğinin kısıtlı olması, kent estetiğini havai hatlar nedeniyle e, yaptığı etki, geçiş imkanlarının kısıtlı olması ki bu yeni model troleybüslerde birazcık daha çözülmüş bir sorun. E, yatırım maliyetlerinin otobüse görece daha yüksek olması, sürücülerin özel eğitimle kullanılabilir olması ve havai hatların e, kapasitelerinden ya da e, manevra kabiliyetlerinden kaynaklı kısıtlamalar olarak sıralanmıştır. Toplu taşıma türlerinin standartları ve kapasitelerini incelediğimizde ise e, tramvay sisteminin e, bu Vukan Vucic'in Urban Transit Systems and Technology kitabındaki değerlerden, kapasitelerden yola çıkarak yaptığımız çıkarımlarda tramvay sisteminin e, yolcu kapasitesinin on sekiz bin yolcuya saat, e, metrobüs ve B R T ve hafif raylı sistemin otuz altı bin, metro ve banliyönün yaklaşık altmış bin seviyesinde olduğunu görmekteyiz. Ülkemizde ise raylı sistem yatırım kararları verilirken iki önemli kriter dikkate alınır. Birincisi açılış yılındaki on ve on birinci kalkınma planlarında belirtilen açılış yılı tek yön yolcu sayıları en yoğun kesitteki. Bu tramvay için yedi bin, hafif raylı sistem için on bin, metro için on beş bin seviyesindedir. Hedef yıl içinde A Y G M'nin dönemin D L H'ın belirlediği kapasite kısıtları vardır. Tramvay için en az on bin, en fazla on beş bin, hafif raylı sistem için on beş bin ile otuz beş bin aralığı, metro için ise otuz bin ile yetmiş bin aralığı hesaplanmıştır. Troleybüsün araç kapasitesinin, e, mevcutta işletilen hatların, hattaki araç kapasitesinin iki yüz yirmi olduğu ve B R, B R T olarak işletilebilmesi imkanı göz önünde bulundurulduğunda on üç bin ile kırk bin arasında bir kapasiteye farklı altyapılarda ulaşılabilmektedir. Ee, sunumun devamında Malatya Trambüs örneğinin incelenmesi kısmına geçiyoruz. Ee, burada trambüs dememizin at-, nedeni bu aslında bir troleybüs hattı olsa da aynı İstanbul'daki banliyö hattı Marmaray'daki gibi özel, kendi özel bir isminin olmasıydı. Ee, Malatya ilinde bulunan trole-, troleybüs hattı, trambüs hattı iki bin on beş yılında hizmete girmiştir. D üç yüz karayolu ve yan yollardan geçen hat on dokuz nokta sıfır dört kilometre uzunluğundadır. Doğuda Malatya Şehirler Arası Otobüs Terminali, batıda İnönü Üniversitesi ve Tıp Fakültesi Hastanesi'ne hizmet vermektedir. Ayrıca hat kentin kırmızıyla gösterilen haritada kent merkezine de teğet olarak geçmektedir. Özellikle üniversite yolculukları nedeniyle gün içinde yolculuk dağılımı oldukça, e, homojen dağılan bir hattır. Günlük ortalama yolcularına baktığımızda iki bin on sekiz verilerine göre inceleme yaptığımızda, e, iki bin on sekizde yıllık orta, günlük ortalama yolcu sayısı yirmi iki bin seviyesindedir. En düşük aylık ortalama üniversite yolculuğunun azalması nedeniyle e, Haziran ayında hesaplanmıştır on bin yolcu seviyesinde. En yüksek aylık ortalama ise otuz bin, otuz bir bin seviyesine ulaşmaktadır. Hafta içinde bu yolculuk yüzde on beş kadar artmakta olup otuz beş bin seviyelerine ortalamada ulaşmaktadır. iki bin on altı yılı baz yılının atama sonuçlarına baktığımızda ise otuz dokuz bin yolcu günlük bir günlük atama sonucuna ulaşılmaktadır. Bu da modelin aslında kullanılabilir seviyelerde olduğunu göstermektedir. Ee, iki bin elli yılına hedef alan atama sonuçlarına baktığımızda en yoğun kesitteki troleybüs hattının yolcu sayısı beş bin iki yüz, ee, troleybüs hattıyla ortak güzergahı kullanan otobüs, minibüs ve troleybüslerin en yoğun kesitteki yolcu sayısı ise dokuz bin seksen olarak hesaplanmıştır. Bu değerler, e, açılış yılı yolculuklarını sağlamakla beraber hedef yılı yolculuklarına yüzde doksan seviyesinde ulaşabilmektedir. E, hattın finansal ve ekonomik karşılaştırmasını yaparken sistemlerin, e, eşit yolcu talebini karşı, e, hizmet vereceği varsayımıyla hesaplamalar yapılmıştır. Araç maliyetleri, e, yatırım maliyetlerinde araç maliyetleri, sabit tesis maliyetleri ve finansal, e, giderler, kredi maliyetleri göz önünde bulundurulmuştur. Araç maliyetlerinin tramvayın troleybüse göre yüzde doksan iki seviyesinde daha yüksektir. Sabit tesis maliyetlerinde, e, beş katına varan yüzde dört yüz daha yüksek bir, e, sabit tesis maliyeti bulunmaktadır. Toplam maliyetleri ise yüzde yüz elli sekiz seviyesinde tramvayın daha yüksek olup finansman giderleri de yaklaşık bu seviyede yükseklik göstermektedir. Yıllık enerji maliyeti, e, işletme maliyeti ise enerji maliyeti, personel maliyeti ve bakım onarım maliyeti üzerinden yapılmıştır. Yıllık enerji maliyeti tramvayın yüzde yetmiş sekiz seviyesinde daha fazla çıkmaktadır. E, bakım onarım maliyetleri yüzde yüz kırk yedi seviyesinde daha yüksektir. E, personel maliyetlerinde ise araç sayısının daha düşük olması ve buna bağlı personellerin de azalacağı nedeniyle, e, personel maliyeti tramvaylarında yüzde on sekiz seviyesinde daha yüksektir. Toplam yıllık işletme maliyeti ise yüzde otuz sekiz seviyesinde tramvay için daha yüksek hesaplanmıştır. Bu maliyetler göz önünde bulundurulduğunda, on beş yıllık işletme seviyesi göz önünde bulundurulduğunda toplam maliyette, e, tramvay sisteminin troleybüse göre yüzde doksan üç seviyesinde daha fazla bir maliyeti olduğunu hesaplamış bulunuyoruz. Beklenen gelirlerde sabit yolcu sayısı üzerinden, daha doğrusu, e, eşit yolcu sayısını taşıyacağı üzerinden hesaplama yapılmıştır. E, baz yılının, e, euro değeri hesaplanmıştır. Buna bağlı olarak gerek, e, euro bazlı enflasyon gerekse yolcu sayısının artışına bağlı olarak yıllık yüzde yedi nokta yetmiş beşlik bir artış, e, gelir artış oranı hesaplanmıştır. Buna göre de, e, on beş senelik gelir hesabına ulaşılmıştır.
Ee, ekonomik değerlendirme yapılırken bu sistemlerin ikisini de ya karma trafikte ya da ayrışmış trafikte yolculuk talebine bağlı olarak e, benzer şekilde işletileceği göz önünde bulundurularak e, zaman maliyeti üzerinden ağırlıklı bir hesaplama yapılmıştır. Modelin sonuçlarına göre trambüsün zaman maliyeti otuz yedi kilometre bölü saat olarak işletme maliyeti, e, işletme hızı hesaplanmıştır. Tramvay sistemlerinde ise ağırlıklı olarak işletme hızı otuz kilometre bölü saat olarak belirlenmektedir. Bu da yedi kilometre bölü saatlik bir avantaj sağlamaktadır troleybüse. on beş yıllık zaman dilimindeki işletme maliyetleri ve zaman maliyetleri de göz önünde bulundurulduğunda troleybüs lehine kırk iki milyon euro civarında bir oluşan zaman maliyeti karı bulunmaktadır. <coughs> Özür dilerim. Bunu göz önünde bulundurulduğumuzda demin az önce ekonomik e, değer, finansal değerlendirmede yüzde doksan üç seviyesine çıkan farkın zaman maliyeti de göz önünde bulundurulduğunda yüzde yüz on beş seviyelerine çıktığı görülmektedir. Sonuç olarak sonuç bölümünde e, belirli çıkarımlarda bulunduk. Bunlar nelerdi? E, onuncu Kalkınma Planı'nda, dokuzuncu Kalkınma Planı'nda on beş bin olarak belirlenmiş olan e, açılış yılı yolculukları onuncu Kalkınma Planı'nda her ne kadar yedi bin, on bin, on beş bin olarak ayrıştırılmış olsa dahi e, ülkemizdeki raylı sistem yatırımlarının açılış yılı değerlerinde bu seviyelere ulaşılamadığını görmekteyiz. Metro harici raylı sistem yatırımlarının özel durumlar haricinde troleybüste finansal açıdan ve ekonomik açıdan rekabetinin e, zorlu olduğunu görmekteyiz. Tramvay üzerinde irdelediğimizde yayalaştırma gereken önemli kentsel alanlar, tarihi kent dokusu ya da turistik özelliği olan bir bölgede kurgulanmadığı takdirde tramvay yatırımlarının getirisinin troleybüse göre daha düşük olduğuna sonucuna ulaştık. Hafif raylı sistem yatırımlarında ise kentsel mekanda e, kısıt olmadığı sürece, sanat yapısıyla çözme gerekliliği olmadığı sürece B R T sistemiyle, metrobüs sistemiyle çalışan troleybüs sistemlerinin e, kurgulanmasının daha verimli olduğu, aynı yolcu kapasitesine ulaşılabildiği hesaplanmıştır. Raylı sistem yatırımları için hedef yılda gerekli yolcu sayısını biz minimum e, kırk bin olarak belirledik. Bunun nedeni de e, troleybüsün yetersiz olduğu andan itibaren raylı sistem yatırımlarının mutlak bir şekilde metro ya da banliyö hatlarıyla çözülmesi gerektiğini kanaat getirdik. Malatya ili özelinde orta ölçekli bir büyükşehir olması nedeniyle troleybüslerin işletme açısından toplu taşıma sisteminde daha uygun olduğu sonucuna vardık.
Bunların ardından değerlendirmelerle ilgili genel bir e, sonuca gelmek gerekirse, değerlendirmeler eşit yolcu talebiyle belli bir sistemin trambüsün güzergahına göre finansal ve ekonomik değerlendirmeler göz önünde bulundurularak yapılmıştır. Ancak bir kentte toplu taşıma sistemi önerisi yaparken başta nüfus olmak üzere kent dokusu, kent coğrafyası, ekonomik yapısı ve mekansal ilişkilerinin yanı sıra sistem için hazırlanacak proje ve fizibilite çalışmalarına göre de nihai karar verilmelidir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz değerli sunumu için. Ee, soruları olan var mı acaba? Evet.
Ee, Yakup Mehmetçik, Esenyurt Belediyesi. Ee, merak ettiğim, e, teşekkür ediyorum öncelikle. Malatya Büyükşehir Belediyesi ile görüşme imkanınız oldu mu? Ee,
Ee, ben Malatya Ulaşım Ana Planı'nda çalışmıştım zaten.
e, evet, yani şey için, yani araçların tabii farklı olmasından e, troleybüs veya tramvayın özellikle e, kaza e, kazalar incelendi mi? Veya kazaların e, işletmeye hem maliyeti hem de süreler açısından e, etkisi ne oldu?
Kazaların incelemesi yapıldı. Kazalarda şöyle bir durum var. Şimdi zaten mevcutta karma trafikte işletilen bir sistem olduğunu belirttik. Karma trafikte tramvay ya da troleybüsün işletmesinde kaza anlamında çok da büyük bir farklılık oluşmakta. Orada asıl sorun troleybüs sisteminden kaynaklı bir durum değil. Malatya'nın genelinde bu çalışma yapılırken de troleybüsün işletildiği yan yolda düzensiz bir kesit düzeni vardı. Kesit disiplini vardı. Bazı yerlerde üç şerit, bazı yerlerde bir şerit olacak şekilde aniden daralan, genişleyen kesit sorunlarında. Zaten o dar boğaz noktalarında bu kaza noktaları ağırlıklı olarak gerçekleşmişti. Onun incelemesini yapmıştık. Ona dair imar düzenlemeleri, yol genişletme çalışmaları ya da geometrik düzenlemeler yapıldığı takdirde e, simülasyon programlarında da bu kazaların minimuma indiğini e, sonucuna ulaşmıştık.
Başka sorusu olan var mı? Evet. E, sorularımız bittiyse çok teşekkürler İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim.
E,